Oradan kırmızı, bimin oradan yeşil ışık yanıyordu. Bimin oradan karşı yoldan geçtim. Tamam ben belki e, alkollü olabilirim de. Zavadak. Bu arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor da yeşil ışıkta, kırmızı ışıkta durmadı da bana çarptı, bana yanan ışıkta. Zavadak. Devletin ışıklarına uymayan o. Dedim evimde şu anda yatır olacaktım. Yani derdi ne yani? Derdi ne? Derdi. Kırmızı ışıkta neye geçecek? Hayır tamam ben sarhoşum. Yatır olacaktım, yatır. Ben suçluyum da benim suçum ne? O suçlu. Teker yok da yok oraya kadar gidiyor ya. İnşallah yüzün gülmez dayı.